Günaydın, kahvemi yaptım ve erken kalkan yol alır diyerek hemen dışarıdaki işlerimi halletmeye çıkıyorum. Aracımdan biraz sesler geliyordu ve ben de merak ediyordum. O yüzden bir oto ekspertize göstereyim dedim. Ben fazla detaycıyım. O yüzden de ekspere götürüyorum. Burada içimin rahatlaması lazım. Ve Dynobil Oto Ekspertiz'e geldim. Allah'tan sıra yoktu çünkü zaten sabah erken gelmiştim. Burada paketler anlatılıyor bana. Ben de direkt gold paketi seçiyorum. Sonu inşallah güzel olur diyerek burada aracı bırakıyorum ve müşteri bekleme alanında da biraz keyif yapmam lazım. Kendime geldikten sonra aracın tekrardan yanına gidiyorum. Aracınızı alırken ya da satarken güven çok önemli arkadaşlar. Dynobil Oto Ekspertiz Türkiye genelinde yüzlerce şubesiyle aracınız A'dan Z'ye kontrol ediliyor. Motor performansı, fren testleri, kaporta boya kontrolleri gibi birçok işlem detaylı bakılıyor. Dynobil Oto Ekspertiz'de şeffaf raporlar ve hızlı hizmetle aracınız emin ellerde. Türkiye'nin her yerinde şubesi olduğu için sizler de Dynobil'e gidebilirsiniz. Ben yine aracın başında durup detaylı anlamaya çalışıyorum. Burada da yazılı raporum çıktı. Çok